Mükemmel bir gece, Elle Dergisi, neler söylemek istersiniz?
Evet, El'in 25. yılı. Benim de birçok dergi kapağım El. Melda Narmanlı Çimen'i de çok severim. Derginin başındaki canımız, ciğerimiz. Bugün de daha da güzel bir amacı da var. Toplum gönüllüleri yararına bir gece oldu. O yüzden ben de doğumdan sonra ilk defa bir yere katılıyorum.
Hı.
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. İnşallah çok güzel bir gece olur.
Siz de Paris tatilindeydiniz bildiğimiz kadarıyla. Nasıl geçti peki yurt dışı Paris tatili?
İyi geçti. İşte hamilelik, doğum falan derken bir de büyük bir yasak elma bitişi oldu tabii 6 sene. Hiç öyle bir tatil yapmamıştım. Güzel oldu.
Hı hı.
Eşimle bir 3 gün kaçtık geldik işte öyle.
Anneliği soralım peki. Nasıl gidiyor efendim?
Çok güzel gidiyor. Çok tatlı yani görseniz onu yersiniz. Çok şeker. Çok mutluyum ben ya. Zaten istiyordum, çok istiyordum. Çocukları çok severim her zaman. Güzel bir zamanda da oldu. Şimdi işte 8 aylık olmak üzere 7 ayı bitiriyor. Çok tatlı.
Mükemmel.
Efendim Şevval Hanım en son hikayeler okuyacağım diyordu ama başladı mı Şevval Hanım?
Evet. Şevval'in Nanninom diye bir ninni albümü var. Zaten onu açıyorum uyuturken.
Hı hı.
Onu çocuklar çok seviyor. Benim ablamın oğluna da o hediye etmişti kaç sene önce. O gerçekten çok güzel ya. Şevval'in sesiyle ninni çok yakışıyor.
Ziyarette bulundum efendim ya da sevmeye geliyor mu sürekli?
Hep geliyor, hep.
Hı hı.
Teyzesi sürekli yanında. Bir de bizim aramızda bir espri var. Ona dünya, yani Şevval tabii o çok daha fazla geziyor benden. Sürekli konserler, şehir şehir, ülke ülke. Bir sürü komik oyuncaklar, bulduğu çirkin oyuncakları topluyor. <laughs> Bir çirkin oyuncak koleksiyonu yapıyoruz <laughs> Şevval'le Mina için. İnşallah büyüyünce espriyi anlar.
Sizin tepkiniz ne oluyor efendim o çirkin oyuncakları görünce?
Ya böyle hani benzincilerde falan böyle garip garip. Mesela geçen gün robot almış.
Evet.
Gözleri kırmızı, ağzı mavi, kulakları bordo bir robot almış falan. Çok çirkin oyuncaklar var, onları topluyoruz. Bana hep resimlerini atıyor. Bunu alayım mı, korkar mı? <laughs> Böyle bir espri var aramızda.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
dileriz.
Görüşürüz.
Aa, şunu da soralım efendim. Ekranlara ne zaman dönüyoruz?
Onu ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Yani bu sene <laughs> dönmedim. Bakalım önümüzdeki sezon belki dönerim.
Özlediniz mi efendim ekranları?
Özledim özledim. Dizileri de izliyorum.
Hı, şu andaki favori diziniz Kızılcık Şerbeti ve favori karakterinizi de soralım aslında.
Kızılcık Şerbeti. <laughs> Favori karakterim Nilay, Nilay, Feyza.
Feyza Hacı Bey.
<laughs>
Peki efendim siz hangi şu andaki dizilerden favori karakterim Nilay dediniz ama keşke ben olsaydım dediğiniz bir karakter var mı?
Ya Yasak Elma'nın yazarları yazıyor Kızılcık Şerbeti'ni. O yüzden ben onların espri tarzını ya da böyle hani şeyi çok iyi bildiğim için keyif alıyorum izlerken.
Evet.
Çok yani öyle aklıma gelmedi şimdi. <laughs>
Son dönemlerde biliyorsunuz ki tüm oyuncularımız aslında anne veya baba oldular efendim.
Evet.
Setlere de özellikle karavanlara özel istekler de oluyor. Siz de setlere döndüğünüz zaman bir özel isteğiniz olur mu?
Yok yok, çocuk için ev gibi olmaz.
Hı hı.
Ben anneanne var biliyorsun, vazgeçilmezimiz.
Evet.
Anneanneyle evde bırakır giderim diye düşünüyorum.
<chuckles> O zaman çok teşekkür ederiz Eda Hanım.
Sağ olun.
Çok sağ
Kolay
Çok sağ olun.
olun.
gelsin.
Sağ olun.